Ya Gökhan yarım saattir ne yapıyorsun içeride oğlum ya? Bayrak mı diktiriyorsun?
Son 30 saniye Erman abi, hemen geliyorum.
Saniye mi bassın? Ben biliyorum ya, ben biliyorum ya. Hah, Müştak. Burada da müzik sesi var.
Kimse kıpırdamasın. Doldur, doldur. Uzaklaş, uzaklaş.
Alo. Efendim Müştak Bey. Evet. Müştak Bey ben evet biliyorum bu sabah böyle bir problem yaşadım ama fakat yani benim abiyenin tırnağı düştü. O yüzden tırnağı düştüğünden dolayı biz bunu polikliniğe götürmek zorunda kaldık. Yani böyle bir perişan haldeyim yani. Kızcağızın da durumu perişan. Yani baktılar ki tırnak olmuyor, bir deve tırnağından alıp yapmaları lazımdı. Yani ben o yüzden bekliyorum burada. Yapacak bir şey yok. Biliyorum haklısınız, geçti kaldım.
Evet, bu bir soygundur. Kimse kımıldamasın. Herkes olduğu yerde kalsın. Erman abi. Erman abi. Erman abi. Aa, merhabalar. Bir arkadaşım vardı burada ama ben bir ona şunları göstereyim.
Merhabalar. Tamam.
Benim elbiselerim zaten kabinde.
Tabii.
Kaçmayacağım yani, buradayım.
Tabii tabii tabii.
Tamam, gösterip hemen geliyorum. Teşekkür ederim.
Tabii efendim, buyurun.
Ya nasıl yapalım, hastalık bu yani sonuçta. Yani bilemedin yarım saat, bilemedin 40 dakikayı oradayım Müştak Bey, merak etmeyin. Gerçekten diyorum bak, Allah belamı versin. Geliyorum ben, hemen geliyorum ya. Merak etmeyin, tamam. Tamam oldu. Evet, evet.
Hay Allah. Alarm öttü ama ben alarmı çıkartmayı unuttum galiba. Siz artık susturursunuz. Ben birazdan geleceğim. Erman abi nerede? Erman... Ha! <laughs> Çok şaşıracak şimdi. Beni böyle hırsız şeklinde görünce.
Evet. Evet. Evet.
Ha?
Dur lan dur! Kaçma! Kaçma dur! Dur! Dur lan!
Alo.
Yakalayın! Sen polis çağır!
Polis çağırın.
İyi sıkı tut sıkı!
Ne olmuş, ne olmuş?
Bu şerefsiz hamile kadının bilekleri çalmış. Üstelik de mağaza soymuş.
Vay şerefsiz vay. Şöyle kafasına denk getirin, ezeyim ben onu ya, bir dakika. Sen utanmıyor musun lan? Lan! Ciğerine vurun. Ciğerine vurun, nefes alamasın köpek.
Ayaklarını tut, ayaklarını!
Köpek suratına tükürün. Gökhan nerede lan?
Polis çağırın.
Gökhan!